Evet, Ay Kova burcunda, e, yalancı bir e, Ankara güneşinde nasıl bir Ay Kova geçiyor diye düşünüyordum ben de. Akrep göstergeleri olan, akrepli kişisel gezegenleri olan arkadaşlarım başları ağrıyarak uyanmış olabilirler. Duygusal olarak böyle biraz gergin bir hafta geçen bir gün. Çünkü Uranüs etkisinde bir ay Kova'da duygulara ani değişimler de verir. Karşıda da zaten Uranüs e, Boğa'nın son derecelerinde olduğu için hayatımıza dair yapmak istediklerimizde bir takım zorluklar yaşayabiliriz. Ama evet, zor zamanlar, ağır zamanlar, bütün enerjiler retro, her şey yavaşmış gibi ya da bazen çok hızlı ya da çok adaletsizmiş gibi hissediyoruz ya da öyle. Dolayısıyla ama her şeye rağmen gökyüzünde bize yardımcı ciddi açılar var ve gün devam ediyor, hayat devam ediyor. Bugün de Ay Kova'da, yarın da Ay Kova'da. Özellikle gerçekten akrepler için biraz gerici, baş ağrısı veren, stres veren, kaygı veren bir iki gün ama çok rahatlıkla hallederler.